Yusuf'um sen teyzenle tanışmış mıydın Almanya'daki?
Hayır.
Tanışmamış mıydın? Seni onunla tanıştırmamı ister misin? Karşında teyzen kızım.
Ve bu ne?
Almanya'daki zor hayat onu çok yıpratmış. Birazcık sadece burada sakalı, burada bir beli çıkmış ama ruhu çok güzel. Hadi bir onu evine gidip ziyaret edelim, ne dersin?
Tamam.
Ona bir sarılırsın ama değil mi? Bence sarılır, sarılırsa.
Isırma. Bak böyle yaptı.
Hadi hadi hadi.
Bak böyle yaptı deyince.
<laughs> Hadi bak.
Böyle yaptı.
Evet arkadaşlar, Yusuf'un normal canım. Zor olmasın teyzemiz. Evet, Almanya'ya geldik teyze.
Teyzeye bak ya. Çok tatlı teyze.
Görüyor musun? Kendine has hayatıyla yaşıyor bak. Güzelliğe bak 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 bak.
<laughs>
Bak bak. Gözlerinin güzelliğine bakar mısın?
Ben de. Ben de oynayacağım.
<laughs> Buyurun hanımefendi, oynayın.
Ben de oynayacağım.
Sizin teyzeniz sizin oynadınız. Hadi bakalım. Arkadaşlar, korkunç teyzenin evinden kaçıyoruz.
Ya senin teyzeyi görse şey ağlar.
Bakalım çıkabilecek miyiz? Kesin al.
Bu ne?
Arkana bakar mısın? Hoba! Teyze hoş geldin kucaklaması yapacak. İster misin? Ben de istemiyorum, o yüzden kaçmalısın.
Şimdi bir yıkalansam mı?
Bir dene istersen. Bir bak bakayım nasıl sarılıyor.
Ay, çok tatlı ya. <laughs>
Maşallah. Maşallah. Gözleri ömre bedel. Anında kalktı teyzemiz. Dombili olduğuna bakmayın.
Teyze nereye?
Maraton koşucusuydu önceden. Yani 100 metre, 400 metre, uzun koşu, kısa koşu hepsinde birinci. Almanya'da dereceleri var değil mi kızım?
Evet.
Yusuf da ona benzemiş, çok hızlı koşuyor. <laughs>
Bir de Musa var. Musa. Ne oldu?
Bekleme yapma. İşte biraz koşuyor, yaşlandığı için uyuyakalıyor arkadaşlar.
Da Almanya'da Musa var.
Her şey, evet. Her şey gençken güzel arkadaşlar. Aha, ne oluyor?
Kesin gözü takip ediyor.
Eyvah Allah. Aa, ne oluyor be?
Kesin gözü takip.
Gözleri hiç durmuyor ki. Anam. Bu ne?
Bu ne ya?
Ne yapıyorsun kızım ya?
Ne yapıyorsun kızım ya?
Allah Allah.
Neneye bak, bu ne? Tipe bak.
Nene değil o, teyze teyze. Görmüyor musun güzelliği? Sen böyle güzel teyze gördün mü?
Nene o nene.
Maşallah. Gözleri boncuk gibi.
Gözü. Kafası takip ediyor.
Harbiden ha. Aşağıdakiyle alakası yok. Kafası büyüdü. Kafan yamulacak şimdi oğlum.
<laughs>
Felç kalacak. Böyle kalacağım bak sonra. Yusruş hadi kızım.
Kafası hala.
Koşar mısın kızım? Kaçar mısın?
Nere? Bu ne?
Ben bilmiyorum. Teyze değişik işler çeviriyor. Koş bakayım yukarı.
Herhalde bizim.
Ay. Ne oluyor? Neyin üstü? Aa.
Aynen buradan geçeceğim. Koş. Nereye geldik ya? Aa, nereye atladık ya?
Ya.
Ah.
Bu ne? <laughs> Nene.
Ne var orada? Sağda bir şey var.
Hani? Yok.
Sağa diyorum 360 derece dönüyor kızım. <laughs> Aha. Aa.
Nene!
Teyze de çok para olduğu için nerelere para harcayacağını bilememiş.
Teyze nene. Teyze. Teyze böyle mi evde yaşar?
Tabii kızım. Teyze böyle.
Neden?
Eğer ki bak kendi koşucu olduğu için eğer sen bunları geçersen bu diyor benim gerçekten diyor yeğenimmiş diyor, alıyor seni bağrına basıyor.
Gelecek. Gelecek kesin.
Beni ilgilendirmez.
Bak ne dedim. Gel neneciğim gel gel. Gel sana bir sarılavereyim.
Anam geliyor. Ay. Yusruş'um. Ne yapmaya çalışıyorsun kızım? Sağdan gitsene.
Oo! Ha.
Yusruş'um yakalanırsan alırım. Affetmem. Hayatta bak hayatta. Koş.
La hile yaptı.
Ana. Bu büyücü olmuş. Tövbe bismillah. Elindekini gördün mü?
Gördüm.
Hii. Anam anam anam. Neler neler yapmış bu teyzemiz ya. Kaç.
Oh gitti oh.
Nereye geldik? Abi böyle bir ev olabilir mi ya? O niye büyük, biz niye küçüğüz?
Evet. Anne nene baba nene.
Neyle besleniyor bu teyze ya?
Biz çocuğuz çocuğuz.
Orada ne var? Ayda ben anladım şimdi.
Çok. Aa, içine bineceğiz.
Yok ya.
Evet.
Aha.
İnşallah düşeriz.
Nasıl olacak o? Yönlendirme yapabiliyor musun?
Hayır.
Kafan gözü dağılabilir ha. Dikkatli gidersen aşağı iyi olur. Abi böyle ay ay aa. Düşme oradan, düşme.
Düşmememiz gerek.
Oradan düşme.
Hayır.
Düşme. Düşme.
Düşme.
Düşme. Oraya düşecek ama zıpla. Zıpla, bir şeyler yap. Yapamıyor musun?
Hayır.
Abi nasıl çıkacağız bunun içinden?
Şurada bir delik var oradan. Hadi çık çık çık.
Hadi ya patlasana.
Ya girmiyor deli. Dur.
Sokuyorsun kızım deliye işte ya. Gir içeri he.
Yönlendirebiliyorum.
He işte bana böyle gel ya. Kır kır.
Hadi kalk kız.
Çekiç yok muydu vursaydık?
<laughs>
<laughs> Sağdan devam et. Evet değişik bir ortam gene.
Çok karanlık.
Karanlık.
Nereye gideceğim?
Suya gireceksin abiciğim. Kesin suya gireceksin. Vallahi suya gireceksin.
Uf, karanlık.
Geç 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 geç. Aa mayınlar var. Mayınlara sakın basma.
Nereye gideceğim?
Ben ne bileyim gitsene yüz. Ver kızım ben oynayayım. Allah hakkı rahmetine kavuşuyordu bizim karakter. Bu ses ne?
Ben
Bu kız ne kadar süre nefes tutabilecek?
şimdi tutuyor, tutuyor.
Bu nasıl bir şey? Bu su aygırı mı nedir bu? Oğlum nereye geldik biz?
Yanlış, yanlış, yanlış. Yanlış şurada.
Nasıl yanlış?
Delik var. Delik.
Ha.
Abicim nereye geldik? Gözünü seveyim ya. Hayda ayvayı. Aha! Ne ara buradan çıktık biz?
Geldiğimiz yere geldik.
Geri döndük mü?
Galiba.
Hayır be.
Evet ya.
Hayır geri dönmedi kızım, çıktık işte.
Öldü.
Abi ne kadar ortam. Almanya ne kadar değişikmiş.
Ben de istiyorum. Hani bak.
Almanya'ya mı gitmek? <laughs> Kızım dur.
Vay!
Hayda. Arkadaşım böyle bir ortam olmamalıydı ya. Buralardan geçeceğiz. Bence var ya, o kurbağalar bize zarar veriyor kesin. Hiç onlara bulaşmayacağız. Biz şuradan ay düşüyordum. Vallahi düşüyordum ha.
Ben de.
Kızım sakin ol, bir çıkalım şuradan ya. Onlar ne?
Mayın.
O mayın da bu ne? Zehirli mantar.
Onlar mantar.
Ortamın ilginçliğine bak. Her geçen gün Roblox oyunları daha da ilginç hale almaya başlamıyor mu?
Evet.
Ana atlıyoruz. Sen şaka yapıyorsun ya.
Neden atladı?
Kızım başka gidecek yer yok. Şuraya mı gideceğiz?
Çok karanlık.
Videoyu ayarlarken açacağız rengini. Burası neresi? Yeniden doğma mı? Aa!
Ha?
Ne?
Nereye gideceğiz?
Ne diyorsun ya? Buraya mı koyacağız bunları?
<laughs>
Yazıklar olsun ya.
Aa.
Tahta aşağı yuvarlandı.
Durmuyor, durmuyor.
Vallahi durmuyormuş kızım.
Bu durmuyor ama.
Bakacağız şimdi. Aç oğlum. Bir tane mi veriyorsun gerçekten ya? Önceki oyunlardaki gibi tahta durmuyor. Düştü aşağıya vallahi. Ben bir şey yapmadım. Sen mi yaptın? Sen de mi yapmadın?
<laughs> Al.
Tamam geçtik. Şimdi şunu alalım. Tamam. Buradan düş.
Bunu da eve geçeceğiz.
Bunu eve götürürüz inşallah. Geçersek götüreceğiz. Al oğlum.
Ne?
Aldık mı?
Aldık.
Daha düşecek yer yok değil mi?
Yok.
Ben gene de zıplayayım da ne olmaz. Aha.
Bırak onu. Bırak.
Bir dakika ya. Ne oluyor oğlum? Ne?
Ne?
Ne? Hayır. Uçacağız şimdi kesin. Ben biliyordum. Oynamak istersen buyurun hanımefendi. Yedi acıyı ve yüzleşip koşmaya başladı. Hadi bakalım kızım. Oba. Hop. Dikkatli zıpla. Sağdan sağdan. Oy kayıyor değil mi birazcık?
Evet.
Evet birazcık kaygan bir zemin. Koş bakayım. Ah teyze ah, ne işler çeviriyordun Almanya'ya. Rezil ettin bizi. Biz seni milli gurur diye yolladık. Orada ne kötü işler yapmışım meğersem.
Abo! Gezegenden gezegene. Nereye gidiyoruz arkadaşım? Abi ne yapıyorsun? Allah!
Uçtu.
Allah!
Ne?
Ben ne yapacağımızı biliyorum.
Hile.
Hayır, teyzeyle kapışacağız.
Evet, hile yapacağız ama.
Tepeye bak bir sürü şu.
Bakıyorum ama bakın.
Göremiyor musun? Çıkıyoruz aha, az kaldı. Bekle. Bekle. Teyzenin güzelliğini görecek. Hayır, burada bir şeyler gelecek bence. Mağaraya git bakalım. Aha! Gel bakayım küçük yeğenim, seni bir öpüvereyim diyor. Vur! Anam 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 anam. Büyük teyze hadi kocaman olmuş. Geliyor Yusuf'um. Geliyor, hazır mısın? Bir şey atacak.
Gel. Gel. Hayır, hayır, hayır.
Kafayı uçuracak kızım. Vur kızım, vur kızım. Bence etrafta dönmelisin. Sabit durma. Sabit duruyorsun. Koşsana kızım. Kızım koşsana kızım. Bak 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 nasıl korkudan çıkamıyor mağaradan. Teyzeye bak. Teyze uçuruyor aşağı.
Sesi gelemez ki.
Gelecek şimdi, vuracak bir... O ne be?
Meteor düşüyor.
Adam meteor atıyor. Pardon bayan diyecektim. Git bakayım yanına koş, teyzeye ne oldu?
Gitti, öldü, öldü, öldü.
Teyze gitme teyze.
Teyze!
Teyze hayır olamaz Allah'ım. Teyze gitti diye gülüyorsun. <laughs>
<laughs> İyi ki gitmiş. Ne oldu lan? Ne yaptığını gördün mü bize?
Yürü bakayım şöyle. Yürü bakayım neler oluyor orada.
Yürü bakayım. İnşallah gelmez.
Sağına bak, soluna bak. Düz gideceksin. Sağına bak bir daha. Ha oradan gideceksin oradan. Ya ok işaretini görmüyor musun ya? Dur ateş etme bir dakika canım. Ah teyzem. Bir şey yap böyle üzülüyor gibi böyle.
Bakıyorum, bakıyorum ya.
Üzülüyor gibi bir şeyler yap. Teyze gitti ya hani numaradan olsun.
Ya teyze gitsin.
Ya teyze.
Ya teyze.
<laughs> Dağ taşı ateş ediyor Yusuf'um. <laughs> Çok üzüldü. Yusuf bir dakika kızım. Yusuf düzgün git kızım, göremiyorum ben bir şey.
<laughs>
Oyun bitti mi devam mı ediyor?
Bitti.
Bitti gibi değil ama.
Bak.
Bitmiş bitmiş.
Yine oynadık mı?
Yürü iyice. Ne diyor? Küçük çılgın kule girme. Bekle sağına bak.
Neden?
Tamam bir şey yok. İstediğin yere girebilirsin. Arkadaşlar korkunç teyzemizden kaçış oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım?
Beğenmeyi unutmayın.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Duymayayım.
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.